Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda sevgilinizle veya eşinizle yaşamış olduğunuz problemlerin çözümünde ilişki terapistine veya uzman psikoloğa gitmeden biz neler yapabiliriz diye merak ediyorsanız bunun üzerinde duracağız. Hazırsanız pratik ipuçlarımızı saymaya başlayalım. İlk önce beden dili üzerinde duracağız. Bedenimizin bir dili var arkadaşlar. Bedenimiz karşımızdaki insana düşüncelerimizi, duygularımızı, hislerimizi iletmemizde kullandığımız bir araç aslında. Çoğu zaman karşımızdaki insanla kelime kullanmadan bedenimiz yoluyla haberleşebiliyoruz. Çiftler birbirlerinin bedenlerine odaklandıklarında aslında o anda nasıl bir duygu durumu içerisinde olduklarını rahatlıkla anlayabilirler. Eğer bir tartışma anındaysanız veya bir tartışmanın yaklaştığını anlıyorsanız karşınızdaki kişinin bedenine odaklanın. Bedeni nasıl? Gergin mi? Kolları bağlanmış mı? Ayaklar tık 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 yere vurup duruyor mu? Veyahut da sizinle göz teması kurmaktan kaçınıyor mu? Bunun gibi işaretler o andaki gerginliğin bir göstergesidir. Beden dili arkadaşlar, karşımızdaki insanın o anda ne hissettiğine dair bize ipuçları verir. Eğer gergin bir bedenle karşı karşıyaysak, eğer bize karşı bu şekilde durmuş ve kapalı bir bedenle karşı karşıyaysak kesinlikle tartışmaya girmememiz gerekiyor. Çünkü bize kapalı olan bir bedenle kesinlikle iletişim kurmamız mümkün değil. Duygularımızı, düşüncelerimizi ifade etmek istediğimiz şekilde ona ulaştırmamız asla mümkün değil. Bu nedenle bedenimiz ilk başta odaklanacağımız unsur arkadaşlar. Ayrıca tartışma esnasında kapalı bir beden görürseniz gidin ve sevgilinize, eşinize dokunmaya çalışın. Onunla bedensel temas kurmaya çalışın. Sırtına dokunun, omzuna dokunun, omzuna başınızı koyun. İkinci husus, net olmak, açık olmak. Karşımızdaki insanın beden dilini gördük. Kapalı, bir şeyler var ama ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Çoğu zaman tartışma esnasında eşlerin içine düştükleri tuzak şudur. Karşımızdaki insana bedenimizle bir işaret veririz ve aklımızdan geçenleri, içimizden geçenleri anlamasını bekleriz. Nasıl olsa çiftiz ya, aklımızı okumasını bekleriz. Nasıl olsa çiftiz ya, bizi tanıdığını varsayarız. Bundan dolayı ona küsmemiz, ona trip yapmamız, ne hissettiğimizi ona anlatıyor ya da anlatması gerekir diye düşünüyoruz. Hatta daha da tehlikelisi bazen eğer ben böyle yaptığımda ya da ben şöyle durduğumda ne hissettiğimi anlamıyorsa beni sevmiyor demektir diye düşünürüz.
İnsanlar zihin okuyamazlar arkadaşlar. Çift de olsalar, yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık bir ilişkiye sahip de olsalar zihin okuyamazlar. Bu nedenle karşımızdaki insanın aklımızdan ne geçtiğini veya o anda tam olarak ne hissettiğimizi anlamasını beklememiz tartışmayı başlatacak veya devam ettirecek olan bir unsurdur. Burada yapmamız gereken şey ne? Açık ve net olmak. Karşımızdaki kişiye düşüncelerimizi net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Anlamasını beklemememiz. İfade edeceğimiz şey nedir? Rahatsız olduğumuz durum. Beni ne rahatsız ediyor? Şöyle olduğunda ben kendimi kötü hissediyorum. Şöyle davranıldığında kendimi çaresiz hissediyorum. Şöyle yapıldığında kendimi üzgün hissediyorum. Şöyle yapıldığında sanki eleştiriliyormuş gibi hissediyorum dediğimizde karşımızdaki kişiye duygularımızı açık, net bir şekilde ifade etmiş oluruz. Diğer bir ipucumuz duygusal paylaşım. Duygusal paylaşım çiftler arası iletişimde oldukça önemli. Eğer duygularınızı paylaşmaktan çekinen, kendini ortaya koymakta, kendini ifade etmekte çekinen bir yanınız varsa bununla muhakkak çalışmanız, yüzleşmeniz gerekiyor. Çünkü duygularınızı ortaya koyduğunuzda karşınızdaki kişiyle daha yakın bir duygusal temas kurma imkanı elde etmiş olacaksınız. Sadece düşüncelerinizle iletişim kuruyorsanız, sadece düşüncelerinizi paylaşıyorsanız çok önemli bir etkileşim sahasını dışarıda bırakmış oluyorsunuz. Duygusal teması. Duygusal temas arkadaşlar ilişkiyi kurtaran, ilişkide gelişmeyi sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesidir. Başka bir ipucu. Hiçbir zaman tartışmalarınızı akşam saatlerinde veya gece geç saatlerde yapmayın. Neden mi? Çünkü yorgun olacaksınız. Vücudunuz gergin olacak. Sağlıklı bir muhakeme yapma gücünden yoksun olacaksınız. O saatlerde yaptığınız bütün tartışmalar ya büyük bir kavgaya dönecek veyahut da küskünlükle sonraki güne taşınacaktır. Bu nedenle tartışmalarınızı yorgun olmadığınız zamanlarda yapmanız gerekir. Aynı zamanda tartışmalarınızı sakın ayaktayken yapmayın. Çünkü ayaktayken bedenimiz gergin olur. Gerginken bu duygularımıza ve ses tonumuza yansır. Tartışırken oturmak ve rahat olmak gerekir. Soluklanmak gerekir. Hiç fasılasız ara vermeden tartışmaya devam etmek aslında tartışmanın hararetini arttırıcı bir unsur. Arada bir odadan çıkmak, bir dakikalığına bile olsa ara vermek önemli bir husus. Ve son olarak on dakika kuralı. on dakika kuralı tartışmalarda tansiyonu düşüren ve çiftlerin sağlıklı bir iletişim kurmasını sağlayan önemli bir kural arkadaşlar. Uygulaması zor fakat eğer bunu yaparsanız bir ilişki terapistine ihtiyaç duymadan sorunlarınızı konuşabilmiş ve hatta çözebilmiş olursunuz. Nedir on dakika kuralı? Bir konuyu tartışmak istediğiniz zaman her bir eşin on dakika boyunca duygu ve düşüncelerini karşısındaki kişiye iletmesi anlamına geliyor. Yani size ait olan on dakika boyunca düşüncelerinizi, duygularınızı içinizden geldiği, Doğal, spontan haliyle ortaya koyuyorsunuz. Yalnız bunu yaparken kurallarımız var. Kesinlikle bağırmıyoruz. Karşımızdaki insanı etiketlemiyoruz. Ve en önemlisi ilişkide en yıkıcı unsur olan eleştiri. Eleştiriyi asla kullanmıyoruz. Eleştiri arkadaşlar, bugüne kadar yapılan çalışmalarda görülen şu ki ilişkiyi bitiren, boşanma noktasına kadar götüren en başlıca unsur. Bu nedenle on dakika kuralını uygularken asla ve asla eşinizi ya da sevgilinizi eleştirmeyin. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi kendinizi doğal, spontan bir şekilde ortaya koymanız. Düşüncelerinizi ortaya koymak için kendinizi sansürlemeyin. Eşiniz size müdahale etmeyeceği için rahatça kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye hakaret etmediğiniz, onu eleştirmediğiniz için de bundan rahatsızlık duymayacaktır. Eğer siz eşinizin söylediği şeylere karşı kendinizi kötü hissederseniz şu kalıpları kullanarak karşılık verebilirsiniz. Tabii ki kendi on dakikalık süreniz içerisinde. Sen şöyle şöyle söylediğinde ben şöyle hissettim. Şu yapıldığında ben kendimi şöyle hissediyorum. Hislerin paylaşımı arkadaşlar, ilişkinin gelişmesi açısından son derece önemli olan bir husustur. on dakika kuralını sürekli tartışmaların olduğu, tansiyonun yüksek olduğu ilişkideki çiftlerin kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz ilişki terapisi nokta com isimli siteden ve oradaki iletişim numaraları üzerinden benimle irtibat kurabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.